Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün çok heyecanlıyım arkadaşlar. Bugün Babi abi ile Babi oyunda ile yani bir vs bir atacağız arkadaşlar. Vallahi bilmiyorum kazanabilir miyim? Ya biliyorsunuz Babi abinin kupası da sekiz bin falan, o bayağıdır oynuyor yani, bir sürü karakteri falan da var. <laughs> Benim hiç karakterim yok zaten biliyorsunuz. Bu arada arkadaşlar e, Brawl Stars yorumlarında şey falan geliyordu. Abi işte kulüp kur gelelim falan diyor diyordunuz. E, ben Babi Oyunda'nın kulübüne girdim arkadaşlar. Babi abi başkan, ben de başkan yardımcısıyım. E, bugün sadece Babi abiyle değil kulüpteki o arkadaşlarla da V S atacağım. Vallahi hepsi de on beş bin kupa üstü falan yani, ne yapacağım vallahi hiç bilmiyorum. Hepsi iyi oyuncular. İnşallah çok ezmezler beni vallahi. <laughs> İşte ilk önce arkadaşlarla V S atacağım. Ondan sonra da Babi abiyle V S atacağım. İsterseniz V S'lere şimdi başlayalım. Evet, hemen kulübe yazalım arkadaşlar. Ee, bakalım V S atmak isteyen var mı şu an benimle? Hemen yazalım şuraya. Arkadaşlar V S atmak isteyen var. La oğlum bir dakika dur lan, kara kartal dur. Aha bak Payraz yazmış. Tamam. Bunu alalım. Bakalım kaç kupaymış oğlum. <laughs> Ya oğlum yirmi iki bin kupa ne ya? Benim bin kupam var, bin. <laughs> Arkadaşlar ezme beni falan yazdım. bin kupam var oğlum, ben çok iyi oynamıyorum dedim. Bu arada size de mesajı varmış, abone olmanızı istiyormuş. Ulan ne seçsek ne seçsek, Colt'la mı oynasam ya? Hadi bu sefer Colt'la oynayayım. Bakalım Colt'la oynayacağım. Ya arkadaşlar bu mor cennet haritasını da hiç beğenmedim ya. Karşıma hep aynı karakteri alıyorlar. Aha aha bak bu da aynı karakteri aldı. Piper galiba onun adı. Ya arkadaşlar çok uzaktan vuruyor, bir de çok fazla vuruyor ya. Oğlum şunu yenebilir miyim lan acaba? yirmi bin kupa. La oğlum bir dakika dur lan, yeni başladık oğlum, bismillah ya. Oğlum. <laughs> Ya tek yedim arkadaşlar ya. Oğlum bunu nasıl keseceğim ben şimdi? Ya oğlum beni niye bu kadar çok eziyorsunuz? Ben çok mu kötü oynuyorum acaba ya? Oğlum yirmi bin kupası var çocuğun, yirmi bin kupası var. Oğlum sana ezme beni dedik ya, videodayız, rezil, rezil olmayayım ben dedim ya ya. Oğlum arkadaşlar izliyor, arkadaşlar izliyor. Birazcık öl öl. Lan vurma vurma, birazcık öl, gel bana öl lan birazcık. Videodayım videodayım. <laughs> Ya arkadaşlar hiç dinlemiyor. <laughs> Yine öldürdü ya. Oğlum bunu yenemez miyim ben ya? Ya arkadaşlar, adamın yirmi bin kupası var. Benim bin kupam var, bin. Oğlum iki tane vuruyor, ölüyorum ben. Hiç vuramadım bile ya. Baksanıza arkadaşlar, daha neredeyse hiç vuramadım. Ultim bile dolmamış yani. Oğlum vurma lan artık. <laughs> Lan vurma artık lan. Yemin ediyorum var ya, bundan sonra benim kupamla eşit olanlarla V S atacağım valla. Bu ne oğlum ya? Hep eziliyorum ya. Böyle bir şey olamaz. Ama vurdum vallahi vurdum lan. Vurdum da yani hiç vuramadım neredeyse. Geri yeniledi canını, baksanıza arkadaşlar. O adam bir vuruyor, benim canımın yarısı gidiyor zaten. Bir tane daha vurursa öleceğim. Ama onun da canı az. Lan ulti attı. Dur dur dur. Abi bekle abi, ne olur abi. Abi dur vallahi bekle abi. Abi dur abi, vurma abi. Aha acaba.
Oğlum ultim yok ki. Hiç vuramıyorum arkadaşlar. Bu Colt ne böyle ya? Valla keşke Shelly ile falan oynasaydım. Aha bekliyor, vurayım diye. Vurayım diye bekliyor. <laughs> Ya vuramadım ya oğlum. altmış canı kalmıştı ya. Oğlum niye vuruyorsun ya? Öldürecektim işte. Aha öldürdüm lan. İyi bari. <laughs> O kadar fark yemedim. Son bir kere vurdum. <laughs> Neyse arkadaşlar, vallahi bu çocuk iyi oynuyormuş. Bunu yenemedik. Zaten o da söyledi. Lan oğlum vurdurtmadın hiç. Son ekranda diyor. Galiba şey arkadaşlar. Aa çevrim dışı oldu. Şey olabilir arkadaşlar. Benim de böyleydi eskiden. Telefonum kötüydü mesela. Kapanıyordu oyun falan. Muhtemelen o öyle oldu. Her neyse şimdi ikinci V S'ye geçelim. Evet, kim var kim var kim var kim var? Aha, cağ kebabı. Ulan cağ kebabı mı? Oğlum benim karnımı mı acıktırıyorsun? Oyun mu oynuyoruz ya? Vallahi bak gene karnım acıktı. Oğlum on dokuz bin beş yüz kupası var bunun da. <laughs> Ya oğlum ya. Ya oğlum hepiniz niye bu kadar güçlüsünüz ya? Dur bakayım bir daha haber falan yazayım. Bari şey falan yapayım yani, böyle huyuna suyuna gideyim, belki biraz acır bana. Oğlum çok yüksek kupanız var harbiden, vuramıyorum bile ya. Bu ne lan? Ya oğlum niye yıldızlandı bura? <laughs> Ya oğlum. Aha yazdım, oh be. Cağ kebabı ne diyorsun oğlum? Dur bakayım bir karakter seçeyim ben cağ kebabı. Bekle beni. Beni bekle oğlum, ne oynasam ya? Barley bak, Barley fazla vuruyor. Yani etrafa vuruyor en azından. En azından Barley'i seçeyim. Belki kazanırım arkadaşlar. Çok vuruyor yani. Ben video için mapler yapıyorum diyor. Oğlum bekle bir dur ya. Bekle, maplerine de bakarız ya. Ezme beni bak. Bekle, videodayız şurada. Arkadaşlara video çekiyorum ya. Rezil olmama challenge çekiyorum. Bekle. Evet inşallah sen de o az önceki Payraz mıydı, Poyraz mıydı, neydi o arkadaş gibi değilsindir oğlum bak. Ezme beni dedim. Az önceki çocuk beni ezdi. Dokundurtmadı bile. Sen dur bakayım. Lan, lan oğlum gene çok vuruyor. <laughs> Lan Allah oğlum ezme beni dedim, bir vuraydım ya. Lan bir vurayım burayı, bir bekle abi dur ya. Bekle bir dakika. Aa, atlayamadım da. Dur dur dur. Aha, aha. Kestim lan, vallahi kestim ha. Vallahi kestim, güzel. Tamam şu an öndeyim ben ama daha bir buçuk dakika var. Aha atlıyor. Atladı. Vur vur vur. Ya oğlum Barley senin de ne çabuk bitiyor. Lan ulti attı bu. Lan ya ben nereye attım onu yanlışlıkla ya. Arkadaşlar kesecektim az daha ya. Vallahi gene kesecektim. Dur yine kesebilirim ki. Aha kesiyorum. Ultiyi de attım. Kestim. Tamam kestim. Bunu yıldız gücü galiba altına şey bırakıyor. O ultiye. Bir saniye arkadaşlar, şu an çok konsantre oldum. Bir saniye konuşamıyorum. Bunu yenmem lazım artık ya. Atıyorum atıyorum. Oğlum senin mermilerin yok mu bak? Bana videodayız diye şey yapıyor bu ha. Lan oğlum yıldız gücü bak buymuş işte. La Cağ kebabı bir saniye durur musun? Bir dakika. La bir dur bir dur. <laughs> Ya bir dakika dur, öleceğim.
Kestim. Var ya bu cağ kebabı ben az önce ezme beni videodayım dedi ya arkadaşlar. Vallahi videoda olduğum için ezilmiyor ha. Yoksa biliyorum bu beni kesin yani dokundurtmaz bile yani. Eminim ona. Dur ama şu an öndeyiz. Dur ama bir saniye. Kesebilirim. Lan oğlum kesemedim ya. O öne geçti yirmi saniye kala. Gel lan buraya. Kestim bir daha. Öndeyim on bir saniye. Vallahi ben gidiyorum. Göstermem ki. Gelmem ki yanına. Gelmem ki. Oğlum sen niye geldin? Lan saklanacaktım ben, gelme. Kazandım. <laughs> Vallahi kazandım. <laughs> İyi bari arkadaşlar. Oğlum ya. Var ya ezme beni dedim diye ezme daha çocuk, helal olsun. Aha tavuk adam demiş ki beni sessize aldı demiş. Dur hemen davet edelim bakalım gerçekten sessiz al- almışım. <laughs> Geldi. Lan tavuk adam. Tavuk. Lan oğlum benim de en sevdiğim yemek tavuk lan. <laughs> Lan oğlum bak iyice cağ kebabı falan geliyor oğlum, karnımı acıktırdınız lan. <laughs> En sevdiğim yemek tavuktur yazdım, bakalım ne diyecek. Sağ ol abi. Ya oğlum seni yemeyeceğim oğlum lan, tavuk lan. <laughs> Neyse. Oğlum sizin hepiniz yirmi bin kupasınız ya. Bak bu da yirmi bin kupa arkadaşlar. Hemen bir ezme beni yazalım, belki bu da avans falan verir. <laughs> Ha kupa kasarız sana diyor. Tamam oğlum kasarız da şimdi değil ya, şimdi V S atıyoruz oğlum, şu an konumuz bu değil ki. Neyse dur bakayım ben ne seçsem acaba arkadaşlar bu sefer ya. Oğlum Shelly'yi mi Nita'yı mı? Shelly'yi seçeyim ya. Shelly hem fazla vuruyor hem de en kötü oynarım senin için diyor. <laughs> Adamsın lan. İyi lan iyi. Mutlu ediyorsunuz beni. <laughs> Tamam hazır vermiş, hadi başlayalım. Oğlum sen de Piper alma, adam gibi bir karakter al da gel oyna. Ya gene Piper almış bu da ya. <laughs> Ağlayacağım şimdi Allah var ya bak. Oğlum kaç kişiyle V S attım, hepsi Piper oynuyor ya. Bu harita Piper haritası mı sadece arkadaşlar? Başka oy başka karakterler de var. Oğlum senin en kötü oyunun bu mu? Hani vurmayacaktın? <laughs> Ya oğlum ya. Lan senin en kötü oyunun bu mu gerçekten? Oğlum demek ki en iyi oyununu oynasan nefes bile alamayacağız lan senin yanında. Bekle oğlum bir dakika. Oğlum biraz sakin oynar mısın lütfen? Tavuk adam birazcık sakin oynar mısın lütfen tavuk adam? Tavuk adam, tavuk adam bir saniye bekler misin? Tavuk adam limon ister misin? Tavuk adam bir saniye. Ya oğlum bütün mermilerimi tutturdum, yarısına bile gelemedi canının ya. Dur ama bak Shelly ile Shelly biraz güçlü ya. Shelly ile Shelly ile birazcık ulti ile beraber vurursam aha kestim. Tamam. Dediğim şey buydu. Ama bir saniye ben yanlış yere vuruyorum. Bir saniye yanlış yere vuruyorum ben. Ben nereye vuruyorum oğlum, ne oldu bana? <laughs> Ya, ya arkadaşlar yine tuşlara karıştırdım ben galiba ya. Oğlum bedavadan gittim öldüm gene ya. Dur ama bir kere kesersem öne geçerim. Lan ne yapıyorsun? Ya arkadaşlar ya. Beni bekliyor bekliyor sonra ulti atıyor ya. Oğlum ne biçim adamlarsınız lan. Bekle abi kaçıyorum. Abi vurma abi. Abi dur vallahi abi. Abi bekle öldürme beni. <laughs> Abi ya. Ya tavuk adam bir de öpücük atıyorsun ya. Oğlum bir de öpücük atıyorsun lan. Bir kere vurup ulti atarsam. Aha öldü tamam. Tamam tamam güzel. Şu an ben öndeyim ama daha çok saniye var ya. Şöyle bir on saniye kalsaydı kaçardım da. Bundan kaçamam, mecbur savaşacağız da. Oğlum vurma lan.
Lan vurma, bekle. Lan vurma, hayır. <laughs> Ya ultiyle öldürdü bir de ya. Maalesef kaybettik galiba arkadaşlar. <laughs> Ya oğlum bir de ultiyle öldürüyor ya, komik. Lan vallahi kestim lan son saniye. <laughs> Kestim lan son saniye, kazandım. <laughs> Lan oğlum tavuk adam var ya, ne adamsın ha. Bakalım ne yazacak. Ha seviliyorsun abim yazdı. Bir like istesin bakayım nasıl istiyormuş. Ha inşallah yüz bin abone olursun diyor. Teşekkür ederim. Arkadaşlar artık vakti geldi. Arkadaşlar like atın ne olur yazıyor. Tamamdır. Sağ olasın tavuk adam. Arkadaşlar artık vakti geldi. Artık Babi abiyle versus atmanın vakti geldi. Ben ısındım. Bence Babi abiyi kazanacağız artık. Ve evet, heyecan dorukta. Davetimizi gönderdik. Babi abi gelsin. Aha geldi. Vallahi heyecan dorukta. Acaba kazanabilecek miyim arkadaşlar? Vallahi ben de heyecanlıyım. Acaba o da heyecanlı mıdır ya? Dur bir dakika. Aha yazıyor yazıyor. Dur. Ne yazacak acaba? Pro modumu açayım mı? <laughs> Ya abi ya. Abi sen ayıpsın ya. En iyi oynayışını oyna abi ya. Sen beni sen beni bilmiyorsun da abi. Az önce yirmi bin kupalı adamlara yendim yani, ayıptır söylemesi. Ya tamam. Şimdi o çocuklar bilerek ölmüş olabilir bana ama sonuç olarak oynuyorum yani. <laughs> En iyi oynayışını yap dedim. Daha yazıyor bir daha. Peki sen bilirsin diyor. <laughs> Lan kesin Piper alacak bu da ya abi. Abi bari sen Piper alma ya. Abi sen bari abi sen e, Colt oynayabilirsin mesela abi. Veya e, Barley oynayabilirsin abi. Benim için sıkıntı yok. Vallahi ben Shelly'yi oynayacağım. Ben Shelly ile oynayacağım. Karşılaşma başlıyor arkadaşlar. Piper almış. Ya yine Piper almış. Arkadaşlar acaba yenebilir miyim ya? Oğlum bir de beş kişi altı kişi izliyor. Bütün yedi kişi izliyor oğlum. Bütün kulüp bu maçın bekliyormuş lan. Babi abiye vurmaya devam ediyorum. Oğlum Babi abinin karakteri de çok güçlü ya. Bu da çok vuruyor. Oğlum bir kere daha vurursa öleceğim lan ben yine. Abi bir saniye bekler misin? Abi bir şey konuşmam gerekiyor abi seninle. Abi şu YouTube videolarında bir şey konuşacağım abi. Bir saniye bekler misin? Abi. Abi bir dakika dur abi. Abi bir saniye. A İyi tamam tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. Sıkıntı yok, öldürdüm en azından. En azından öldürdüm. Oğlum dokuz kişi izliyor, sekiz kişi izliyor ya. Herkes bu anı bekliyordu acaba. Oğlum ben niye böyle bir şey yaptı yaptım? Ulti atayım bari. Abi hayır. Abi. Abi ne yapıyorsun? Abi vurma dur. Allah vallahi mermiler sıyırıyor ha. Vallahi sıyırıyor. Yemin ediyorum kulağımdan merminin sesini duyuyorum yani. Dibimden geçiyor mermiler. Şu an benim canım daha yüksek ama o uzaktan vuruyor işte. Benim biraz yakınına gitmem lazım şu an. Abi bir saniye konuşabilir miyiz? Kulağına bir şey söylemem gerekiyor da. Abi bir şey konuşmam gerekiyor seninle. Abi sen bir vuruyorsun benim bütün canım bitiyor. Böyle olmaz ki ama Babi abi. Vallahi ayıp oluyor ya. Bak bir de çimenlere sakladım bekliyorsun. Abi bütün canını doldurdun ya.
<laughs> Vuramıyorum ki. Ah. Ya vurduğumda da az vuruyorum. Ultimin gelmesi lazım ya. Ben ultisiz kesemem seni. Babi abi bir saniye bekler misin? Abi bak sana bir sır vereyim mi? Abi insanlar oksijen olmadan yaşayamazmış. Lan ne yaptım? Lan oraya değil. <laughs> Ya yine yanlış yere vurdum abi ya. Ya bu kadar şanssızlık olmaz olsun ya. Vallahi kesiyordum vallahi. Abi sana bir sır daha vereceğim, gel. Abi balıklar suda yaşıyor. Abi bir saniye gelir misin? Bak balıklar suda yaşıyor abi. Suda çıkarsa balıklar yaşayamazmış. Sana bir sır vereceğim. Beni bir dinle. Abi beni bir saniye dinle. üç saniye kaldı. Abi gel buraya. <laughs> Ya abi ya. Vallahi aynı puandayız ama yıldız onda olduğu için kaybettim ya. Neyse yapacak bir şey yok ama çok yakındı valla. O şanssızlık olmasaydı ben Babi abi yenerdim. Bakayım ne yazıyor. Ya ulan Babi abi var ya. Güzel oynadın yazıyor. Tamam teşekkür ederim abi, sağ ol. Sen de çok güzel oynadın, beni yendin. Tebrik ederim abi. Seni seviyorum abi. Kalp abi. Aha like atın diyor arkadaşlar. Eğer bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız Babi abi ve Babi abiyle veya kulüpteki arkadaşlarla daha fazla V S serisi gelmesini istiyorsanız like atın ve abone de olun Babi abinin de yazdığı gibi arkadaşlar. Bu videonun da burada sonuna gelmiş olalım. Babi abi de görüşürüz yazıyor zaten. Görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Babi abiyle daha çok video istiyorsanız dediğim gibi yorumlara yazın ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi kaçtım ben. Bay bay.